Herkese merhabalar, ben Faik Şen. altıncı elektro gitar dersime hoş geldiniz. Bu derste sizlerle hammer on ve pull off tekniklerini öğreneceğiz. Gitarda hammer on ve pull off nasıl yapılır? Hammer on ileriye doğru bağlı çalma, pull off ise geriye doğru bağlı çalma. Bunu müziklerde duyarsınız, yani fark etmezsiniz ama hepiniz duyarsınız. Bütün bu duyduğunuz melodilerin içinde bu elektro gitar teknikleri var. Başka teknikler de var kullanılan. Bunların hepsini sırayla öğreneceğiz. Dediğim gibi bugün hammer on ve pull off tekniğini şimdi gelin yakından bakalım nasıl yapılıyormuş ve bununla ilgili ufak egzersizler çalışalım. Hammer on ve pull off ne demek? Şimdi bunu yakından inceleyelim. Hammer on, bir notayı bastığımızda örneğin ekranda gördüğünüz beşinci tel, beşinci perdedeyiz pardon. beşinci perdeden ilk telden beşinci perdeden yedinci perdeye geçtim bakın. Bunu iki notayı birbirine pena vuruşuyla iki pena vuruşuyla bağlıyoruz. Normal çalıyoruz. Ama hammer on tekniğiyle bunu çalmak istersek beşten yedinci perdeye, yani la'dan si notasına bağlı çalmış oluyoruz. Bu iki şöyle bir yay çizgi şeklindeki yay şeklindeki bir çizgiyle de gösteriliyor. Tab şeklinde H harfi kullanılıyor. Hammer'ın H'si kullanılıyor. Gösterilişi bu şekilde ekranda görüyorsunuz. Bunun uygulanması nasıl? Şimdi bunun uygulaması istediğimiz perdeden istediğimiz perdeye, yani istediğimiz notadan istediğimiz notaya bağlı çalabiliriz. Buradaki olay tek pene vuruşu kullanıp mesela la'yı çaldım şu an. Arkasından si'yi çaldım. Şu an bağsız çaldık. Şimdi ise la'dan si'ye hammer on yaptım. Bakın. Birinci vuruş güçlü. İkinci vuruş sadece parmağımı vurarak çalıyorum. Diğer pena vuruşunu yapmadan yedinci perdeden ses çıkardık. Tam tersi. Pull off. yedinci perdenin sesini ilk çaldım. Teli ezdim, aşağı çektim. beşinci perdenin la'sını çıkardım. Normal çaldığımızda bu şekilde.
iki, üç, dört. Bu şekilde bir ses gelmesi gerekirken biz ne yapıyoruz? Teli ezdim, aşağı çektim. Şimdi hammer on'u tekrar gösterelim. Hammer on. Bir ileri gittim. Tabi bu sadece beş yedi olmak zorunda değil. Yani yedi sekizde yapabilirsiniz. Yan yana sesler de yapabilirsiniz. Mesela hem, hepsini hammer on yapabilirim şu an. Bu gördüğünüz ikili ikili bağladım notaları. Yani çeşitlendirmek çok mümkün bunu. Her yerde kullanabilirsiniz. Ben şu an sadece beşten yediye gösteriyorum. Burada üçüncü parmağım, hammer on'u yapacak olan parmağım, diğer notayı çalacak olan parmağım hammer çekiç demek, çekiç gibi vuruyor. Yani burada tele çekiç gibi vuruyoruz. Piyanonun çekiçleri gibi. Piyanonun içinde tellere vuran çekiçler vardır. Tuşa bastığınızda o çekiçler havaya kalkar ve alttan tellere vurup ses çıkmasını sağlar. Burada da aynı şekilde parmağımız çekiç görevi görerek bir sonraki tele gitti ve sesi çıkardı. Yan yana perdeyle gösterelim. beşten altıya bir ve ikinci parmağımla yaptım. Bakın. Ayrı pena ile vuruşu yapıyorum şu an. Böyle bir ses geliyor. Hammer on kullanınca farklı bir ses geliyor. Bunlar tamamen sesi farklı hale, farklı tonlarda çalabilmek için kullanabileceğiniz yöntemler. Şimdi pull off'u tekrar gösteriyorum. Teli eziyorum. Üçüncü parmak, ikinci parmak. Hangi parmak pull off'u yapacaksa onu pena vuruşunu vurduktan sonra teli ezip, teli ezip aşağı doğru çekip bir nevi buradan da çalmaya tekrar teli sesini buradaki perde için sesini çıkarmış oluyoruz. Bu. Tek pena vuruşu yaptık gene. Tabii ki hammer on sadece iki nota arasında olmaz. Üç nota da olabilir. Üç nota için nasıl yaparız? Pull off da aynı şekilde. Bu işi uzatabiliyoruz yani. Dört nota yaptım. Şimdi iki iki yaptım. Şimdi dört notayı birden hammer on yaptım. Hep bir pena vuruşu kullandım. Dördünü de birbirine bağladım. Bu zor gelir diyenler için ikişerli gösterelim. Şu an hammer on, Gösterdim. Biraz daha yavaş gösterelim. beşten altıya hammer on, yedi, sekiz hammer on. beş ve yedide vuruyorum penayı. Diğerinde parmak gücümü kullanıyorum. beş, altı parmak gücümü kullandım. Penaya vurdum yedide, sekizde parmak gücümü kullandım. Bu şekilde. Böyle bir merdiven egzersizini birer hammer on kullanarak yaptık. Şimdi de pull off kullanarak yapabiliriz bunu. Dördünü birden pull off'a da bağladım bakın. Ama buna gerek yok. İlk başta iki iki yapalım. Pull off'un da sese etkisi bu şekilde. Normalde böyle duyulması lazım. Biz nasıl duyurduk? Her tekniğin sesler üzerinde, duyduğumuz müzik üzerinde farklı etkileri var. Mesela şu an slide'da kullandım şu melodiyi çalarken, pull off'ta kullandım, vibrato'da kullandım, bend kullandım. Her tekniğin melodi üzerinde çok büyük etkisi var. Bugün hammer on ve pull off teknikleri nasıl kullanılıyor size onu gösterdim. Bunu farklı perdelerden çalışın. Gördüğünüz sololarda tab üzerinde beş yedi arasında mesela H yazacaktır. Pull off'ta ise P yazacaktır. Bunun yerine bağla da gösterebilir. Direkt beş yedinin üzerine bir çizgi de çekebilir. Ama bunu yapmak yerine genelde tabda P, H harflerini kullanıyorlar. Pull off için P, hammer on için H harfini kullanıyorlar. Bu nota üzerinde görürsek de tabii P, H koymuyoruz nota üzerine. Direkt eğik bir şu yay şeklinde bir çizgiyle bağla gösteriyorlar. Buna hece bağı deniyor.
Nota okumayı bilmeyenler için tab'dan P H ile nota okumayı bilenler de bağla yapıldığını bilsinler. İki nota arasına ya da üç nota arasına koyuluyor o bağlar. Onu da pull off veya hammer off çalıyorsunuz. Nota tize gidiyorsa hammer off oluyor. Gördüğünüz gibi tekrar anlatayım onu. Tize gidiyorsak hammer on. Tizden pese gidiyorsak pull off yapıyoruz. Yani kalın sese gittiğimiz zaman gitarın bu, bu bölgesine doğru ilerliyorsak sola doğru, sapa, sap üzerinde sola doğru gidiyorsak kalınlaşıyoruz. Sağa doğru gidiyorsak tizleşiyoruz. Bunu unutmayın. Yani hammer on yaparken mutlaka ileri gideceğiz. Sağa doğru gidecek parmağımız. Geriye yaptığınızda bu zaten pull off tekniği olmuş oluyor. Evet. Pull off ve hammer on teknikleri bu şekilde. Farklı perdelerden çalışın. Parmaklarınız bunu yapmaya kendini hazırlasın. Elektro gitarda bunu yapmak biraz daha kolay. Klasik gitar çalan, klasik gitar dersinde de göstermiştim pull off ve hammer on'u. Tab okumada. Burada buna dikkat edin. E, elektro gitarda biraz daha kolay. Çünkü parmağı tele dokunur dokunmaz ses çıkıyor. Ama akustik ve klasik gitarda biraz daha sizi zorlayabilir. Ama olsun, çalışın. Parmaklarınızı güçlendiren bir egzersiz olur bunlar. Evet. Pull off ve hammer on teknikleri bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizde pull off ve hammer on tekniklerini yakından öğrendik. Yakından inceledik ve egzersizler çaldık bununla ilgili. Bu derste anlattıklarımı P D F olarak aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki derslerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok çalışın.